İzleyenler biliyorlar. Bir şey anlatacağım sevgili izleyiciler. Başından beri ben Özgür Özel'in, Özel'in Cumhurbaşkanı adayı olduğunu iddia edenlerden biriyim. Tekrar söylüyorum. Bakın bugünkü yaptığı bir konuşmadan okuyacağım ve bugün derken dünkü yaptığı bir konu okuyacağım ve ne demek istediğimi iyi anlayacaksınız. Ben bu tür bugünkü operasyonlar, belediye başkanları operasyonları da dahil olmak üzere her şeyin her şeyin otuz bir Mart seçimleri sonrasında Özgür Özel'in normalleşme politikasıyla birlikte başladığını düşünenlerden, bir uzlaşma olduğunu düşünenlerdenim sevgili izleyiciler. Yani beni izleyenler biliyorlar. Bu normalleşme Özgür Özel meselesine, Özgür Özel'in aslında Cumhurbaşkanı adayı olduğunu, Ekrem İmamoğlu'nun bertaraf edileceğini, tasfiye edileceğini, Mansur Yavaş'ın etkisiz bir eleman haline dönüştürüleceğini başından beri söylüyorum. Bu benim söylediklerime birçok insan itiraz ediyor. Diyor ki ya Özgür Özel kardeşim görmüyor musun? Diyor ki benim iki tane stoperim var. Bir tanesi Ekrem İmamoğlu, bir tanesi Mansur Yavaş. Adam kendisinin adaylığını hiç gündeme getirmiyor. E, o günkü koşullar öyle gerektiriyordu. Ben AK Parti Genel Merkezi'nde ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde yapılan dörtlü görüşmenin Erdoğan ve Cumhuriyet e, şey AK Parti Grup Başkan Vekilinin iki, Özgür Özel ve o gün Özgür Özel'in danışmanı olan, bugün Genel Başkan Yardımcısı olan Namık Tan'ın katıldığı dörtlü zirvenin tutanaklarının kamuoyuna yansımasının mümkün olmadığını biliyorum. Konuşulmamak üzere bir tutanak tutulduğunu da zannetmiyorum. Tekrar söylüyorum. Ama o ikili görüşmede Türkiye'nin bugünleriyle ilgili karar alındığını düşünenlerden. Diyeceksin ki Ali Tarakcı ne diyorsun ya sen? Kafayı mı yedin? Ne komplo teorisi yapıyorsun? Hayır arkadaşlar. Komplo teorisi yapmıyorum. Ben yaşananlara bakınca ne olduğunu görüyorum. Diyeceksiniz ki onu ya görmüyor musun kardeşim? Ekrem İmamoğlu için Özgür Özel ölümüne savaşıyor. Bir taraftan partiye kayyum atanmaması için ölümüne savaşıyor. Uuu, çok iyi de konuşuyor. Müthiş bir performans sergiliyor. <laughs> Gülüyorum sadece. Çünkü bunu yapmazsa nasıl adaylaşacak? Bunu yapmazsa nasıl liderleşecek? Ekrem İmamoğlu'nu en çok o savunmadan, nasıl Ekrem İmamoğlu'nu bayraklaştırmadan, Cumhurbaşkanı adayı olarak ilan ettikleri Ekrem İmamoğlu'nun yanında durmayarak nasıl adaylaşacak? Adaylaşamaz.
Bakın çok yani ne zaman olur? Bir yıl sonra, iki yıl sonra, üç yıl sonra seçimin olacağı zaman. Atıyorum. Erken seçim ya da vaktinde ya da vaktinden altı ay önce olacak seçim. Bak. Özgür Özel adaylığını açıkladı sevgili izleyici. Vallahi de açıkladı, billahi de açıkladı. Artık Ekrem İmamoğlu'nun aday olamayacağını biliyor. Ondan, ondan bu işi daha iyi bilen kimse yok. Şimdi size dünkü Manisa'daki yaptığı konuşmadan bir tek cümle okuyacağım sevgili izleyiciler. Beni seven arkamdan gelsin. Allah Allah. Allah Allah. Gelsin. İşte beni seven arkamdan gelsin cümlesinde yatıyor her şey. Diyor ki Fatih Sultan Mehmet, beni seven arkamdan gelsin. Yani örnek veriyor. Bir devri kapatıp bir devri açmayı. İstanbul'a doğru yola çıkıyorum diyor. Hani bir devri kapadı, bir devri açtı ya Fatih Sultan Mehmet. O da beni seven arkamdan kal, gelsin dedi ya. Bir devri kapatan adam Fatih Sultan Mehmet. Kendini ona benzeten kim? Özgür Özel. İstanbul'a doğru yola çıkıyorum. Beni seven arkamdan gelsin. Niye çıkıyor? Şimdi gelelim. Gelelim. Şimdi bu, bu olay sevgili izleyiciler nasıl kuruyor cümleyi? Onu özellikle okumak istiyorum size. Nasıl okuyor? Hemen gelelim şöyle. Beni seven arkamdan gelsin. Gelsin bakalım. Şimdi nerede benim aldığım notum? Notum bir yerde olacak. Şurada bir yerde olacak. Gelelim. Heh. Şimdi şeytan ayrıntıda gizli değil sevgili izleyiciler. Özgür Özel adaylığını daha birkaç ay önce açık net bir şekilde deklare etti. O zaman da bir program yapmıştım, anlatmıştım. Bakın, gün gelip özgür kılıp ya da adaylığı önünde bir engel olmayıp aday gösterdiğimizde Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olacak ve Cumhurbaşkanı olacak. Ama adaylığı önünde bir engel olmayıp, bir kere koyuyorum. İşte hem o gün gelene kadar o gün tut ki aday yapamadık. Allah Allah. Tekrar bak cümleye bak. O gün gelene kadar o gün tut ki aday yapamadık. Bir nefer. Partiden bir nefer adaylaşacak. Tekrar söylüyorum. Partiden bir nefer adaylaşacak. Ama mücadelede en ufak bir eksilme olmayacak. Hep beraber bu süreci birlikte götüreceğiz. Şimdi Ekrem Başkan'ın yerine bize Cumhurbaşkanı adayı soruyorlar. Ben geçmişte de bunu hep öyle düşündüm. Hep öyle söyledim. Ekrem Başkan'ın yerine Cumhurbaşkanı adayınız var mı? Var. Ama vallahi ben değilim. Vallahi çok güzel. Bak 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 bak. Çok güzel abi. Vallahi ben değilim. Sensin.
Manisa'da kongre salonu. Sensin. Bu salonda oturan herkes benim Cumhurbaşkanı adayım. Benim Cumhurbaşkanı adayım, adaylarım sizsiniz. Hadi canım sen de yani. Hadi canım diyorsa. Geçin onu. Kime sesleniyor? Sensin. Değil kardeşim. Geç onu. Devam ediyor. Sizin kadar da benim. Bakın. Var ama vallahi ben değilim. Sensin. Bu salonda oturan herkes benim Cumhurbaşkanı adayım. Benim Cumhurbaşkanı adaylarım sizsiniz. Sizin kadar da benim. Nasıl geçen sefer kurultayda İstanbul İl Başkanlığı sekiz yüz kişiyle dururken hemen yanında iki bin beş yüz kişiyle aslan gibi karşımda beni genel başkan yapanlar benim gözümün içine bakıyorlarsa bugün de bu salonda Ekrem Başkanı, Cumhurbaşkanı partimizi iktidar yapacaklar, gözümüzün gözümün içine bakıyorlar. Arkadaşlar yemin billah ediyorum. Lafı döndürüyor, karıştırıyor, döndürüyor, karıştırıyor. Partinin bir neferi olacak. Bunu anladık. Partinin dışında bir isim olmayacak. Bak tekrar söylüyorum. Partinin içinde dışında bir isim olmayacağı net. Nefer olacak. O nefer kim? Partinin bir milyon yedi yüz elli bin üyesinden herhangi biri. Ama ama yani ama hani sizsiniz diyor diyor da sonra da çıkıyor ne diyor? Sizin kadar da benim. Beni de unutmayın ha. Tamam siz nefersiniz. Siz adaysınız da ben. Şimdi bana diyebilirsiniz ki ne diyorsun Ali Tarakcı? Erdoğan'ın karşısında Özgür Özel değil. Kim olursa olsun seçilir. Özgür Özel de mutlaka seçilir. Erdoğan'ın karşısında yüzde altmışla seçim alır. Ben bu sözlerin hepsini hatırlıyorum ya. Ben bu sözlerin hepsini hatırlıyorum. Bu sözlerin tamamı on dört Mayıs seç on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinden önce kullanan argümanlar. Hep aynı şeyi. Kim olursa olsun. Ne diyordu şey? E, Allah Allah, e, Erdem, Erdem, Erdem. Ulan, ulan ne Erdem'di arkadaşlar ya. Erdem'i de unuttum arkadaşımızın adını. Eren Erdem. Eren Erdem ne diyor? Öyle hani oğlum kimi koyarsanız koyun. Erdoğan'ın karşısında kulu kutu kolayı koyun o bile kazanır. O kadardı yani kutu kola. Yani diyordu ki ulan niye belediye başkanlarına Mansur Yavaş'a Ekrem İmamoğlu'na verin? Bizim C H P genel başkanımız var ona veririz arkadaş. Şimdi Bülent, Bülent bu, bu, bu çok önemli. İşte tüm hikaye burada. Tüm hikaye burada. Ve iddialı söylüyorum. Bunu Türkiye'de kaç kişi konuşuyor bilmiyorum arkadaşlar. Ama kilit Bülent Birden'in sorduğu soru.
Şimdi size şu soruyu şöyle geleceğim olayımız. on dört Mayıs öncesinde kurgulanan ve söylenen her şey Özgür Özel için söylenecek. Özgür Özel otuz bir Mart seçimlerinden itibaren normalleşme politikasıyla Erdoğan'la anlaştı kardeşim. Anlaştı. Anlaştı. Aynen Kemal Kılıçdaroğlu'nun anlaştığı gibi. on dört Mayıs öncesinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'la zımmen anlaştığı gibi. Çünkü herkes biliyordu. Herkes biliyordu. Yani herkes derken bilenler biliyordu. Erdoğan'ın karşısında Kılıçdaroğlu seçim meçim kazanmaz kardeşim. Kaybeder. Şimdi yine bana diyeceksiniz ki ya kardeşim Muharrem İnce olmasaydı. E, e Muharrem İnce niye aday çıktı ki? Niye çıktı ki? Kazanmaması için çıktı. E şey niye çıktı ki? Ümit Özdağ'ın e, adayı, Zafer Partisi'nin üç partinin ortaklaşa adayı Sinan Oğan niye aday oldu ki? Kılıçdaroğlu'nun kazanmaması için. Ve kırk dokuz nokta beş dediğiniz o seçimler her koşulda sandıkta elli nokta bir yapılırdı arkadaşlar. Ama meşruluk denilen bir şey var. Demokrasi var burada. Gördünüz mü? Bak Erdoğan birinci turda kazanamadı. Birinci çıktı. İşte gördünüz mü hile yok. Gördünüz mü sandıklara müdahale yok. Gördünüz mü Y S K'nın müdahalesi yok. Algı algı. Türkiye'de seçimler bir algı operasyonu. Şimdi de aynısı. Şimdi diyeceksiniz ki ya Ali Tarakcı sen de o, o kafayı yemişsin, uçmuşsun be kardeşim yani. Uçmuşsun. Hani Bülent diyor ya Ali abi Özgür Özel Cumhurbaşkanı olup parlamenter sistemle İmamoğlu'nu başkan yapmak isteyebilir mi? İşte zurnanın zırt dediği yer burası arkadaşlar. Ekrem İmamoğlu cezaevinden parlamenter sistem diyor. Zaten altılı masada parlamenter sistem diyor. Parlamenter sistem Türkiye'de demokratik bir parlamenter sistem eninde sonunda Erdoğan'ın ve ailenin isteyeceği bir sistemdir. Çünkü bu kurulmuş iki bin on beşten sonra organize edilmiş, inşa edilmiş bu sistem, bu devlet kurucusunun Erdoğan olduğu, Bahçeli'nin akıl babası olduğu, kurucu Erdoğan'a tüm gücüyle destek veren Bahçeli ile beraber organize edilen bu sistem sevgili izleyiciler, değiştiği gün elli yıl, yüz yıl bu sistem değiştirilemez. Tekrar değiştirilemez. Bir tane okul müdürünü yerinden oynatamazsın.
Bu sistemi değiştirmek istiyorsanız, ucube sistemi değiştirmek istiyorsanız, tek adam rejimini değiştirmek istiyorsanız bir dönem daha, beş yıl daha bu sistemle Türkiye yönetilmek zorundadır. Gerekli hazırlıklar yapıldıktan sonra demokratik parlamenter sisteme geçilmelidir. Çünkü Erdoğan, hani diyoruz ya Erdoğan'ın kurgusu kardeşim. Hakan Fidan'ı aile, Erdoğan ve kızlar, yani çocukları Hakan Fidan istemiyorlar. Sarayda Hakan Fidan istemiyor. Hakan Fidan isteyen isimler de tasfiye olacak. Yazın bir kenara. Bakın önümüzdeki süreç içerisinde saraydaki kimi danışmanlar da gidecek. İlk başta Fahrettin Altun'la bu süreç başladı. Ha, hangi ayaklar, hangi oyunlar çekilir bilmem sevgili izleyiciler. Ama bununla gidecek, devam edecek. Cumhurbaşkanı şey olacak, Özgür Özel olacak. Tamam. Demokratik parlamenter sisteme dönecek. Ne zaman? Bu sistemde Cumhurbaşkanlığını kazanacak Özgür Özel. Sonra yetkilerini vazgeçtim diyecek. Parlamenter sisteme dönecek. Ekrem İmamoğlu'nu da cezaevinden çıkartacak. Sonra başbakan yapacak. Oh ne güzel. Ya siz bu sürecin böyle devam edeceğini, Ekrem İmamoğlu'nun cezaevinde hala toplum nezdinde güçlü kalabileceğini, güçlü bir aktör olarak kalabileceğini mi düşünüyorsunuz? Arkadaşlar, Özgür Özel'in Manisa konuşması aslında Ekrem İmamoğlu'nun aday olamayacağının bir işareti ve bunu Özgür Özel ilk defa bu konuşmaya yapmıyor. Buna benzer en az beş konuşma yaptı. Beş konuşma yaptı. Tabii ben hani dört kişinin yaptığı bir mutabakatı konuşmayı bilemem. Ama ama o kadar o kadar gözlerinin önünde cereyan ediyor ki Türkiye tarihine bakınca ve Türkiye'de sonrası için ne düşünüldüğüne bakınca o kadar açık ki her şey. Şimdi bunlar açık olduğunda açık olduğunda görüyorsun zaten ne tezgahlandığını. Düne bak, bugüne oku, bugüne oku, geleceği gör. Ve